Gezi bağlarında üç top gülüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.
Türkü söyleyerek ameliyat oldu, görenler şaşkına döndü.
Ya da zulüm var. Atma.
Manisa'da yaşayan Mustafa Keçili, kasık ağrısı şikayetiyle Akhisar ilçesindeki özel bir hastaneye gitti. Kasık fıtığı teşhisi konulup ameliyata alınan Keçili, ameliyat masasında türkü söylemek için doktoru genel cerrahi uzmanı operatör Doktor Erdem Nalbant'tan izin istedi. Doktor hastasının bu isteğini kabul etti. Motive etmek için hastasından Gesi Bağları türküsünü seslendirmesini isteyen doktor o anları da cep telefonuyla görüntüledi.
Gezi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Bize eşlik edelim. Bir de yeni
Bu paylaşım sosyal medyada paylaşıldıktan sonra izlenme rekoru kırdı. Mustafa Keçeli ameliyatın ardından gazetecilere konuştu.
Şarkı söyledik orada <laughs> Gezi bağlarına. O şarkıyı da ilkokulda öğrenmiştim. Yani bayağı bir zaman geçmişti. Korodaydık o zaman. E, hocamız vardı bir tane, o öğretmişti. Onu e, hocama dedim böyle böyle e, söyleyebilir miyiz? Tabii dedi ya, bize de eşlik etmiş olursun dedi. Baş, güzel bir şey olur dedi. Zaten e, girdiğimiz çıktığımız şarkıyla birlikte, hocamın da muhabbetiyle birlikte ameliyat nasıl oldu, nasıl bitti hiç anlayamadım bile yani, gayet güzeldi.
Ameliyatı yapan genel cerrahi uzmanı operatör Doktor Erdem Nalbant ise paylaşımın beğenilmesinden memnun olduğunu belirtti.
Çok olumlu tepkiler geldi. E, amacımız da zaten burada hani hem hastalarımıza hem sağlık çalışanlarına e, biraz tebessüm yaptırabilmek, bir nebze e, onları e, motive edebilmekti. Bunu da başardığımızı görüyorum. E, ameliyatlarda bu şekilde yapılabilir. Ben öneriyorum da.
Gezi bağlarında dolanıyorum, yitir yarim.